Ne istirahati? Ne yaptı da istirahat edecek? İki ev işi yaptı, yoruldu mu yani? Ekmek elden su gölden yaşayıp gidiyor yıllardır.
Girebilir miyim? Nasılsın?
İyiyim, sen?
Pek iyi sayılmam. Çünkü aşık olduğum, evlenmek istediğim kadın iş ciddiye binince geri adım attı.
Öyle değil Cüneyt.
Ne peki? Babamla konuşmama neden izin vermedin? Babamdan korkuyorsun biliyorum. Ama sana kaç defa söyledim. Babam karşı çıksa bile umurumda değil. Önünde sonunda öğrenecekti durumu.
Mesele o değil. Mesele benim. Cüneyt sen... Sen benimle niye evlenmek istiyorsun ki?
Ne biçim soru şimdi bu?
Ben çok düşündüm. Ben bütün gece düşündüm. Biz o kadar farklıyız ki.
Bütün gece bunu düşündün öyle mi? Dün gece mi aklına geldi ne kadar farklı olduğumuz? Ondan önceki gece de evlenmemeye karar verdin öyle mi? Şimdi de bu.
Öyle ama ben sana göre değilim Cüneyt. Sen daha iyilerine layıksın.
Feride. Senden daha iyisi yok. Seni seviyorum. Neden anlamak istemiyorsun?
Anlamıyorum. Çünkü ben annenin senelerce yardım ettiği, okul bitince de yanına aldığı kimsesiz bir kızım. Üniversiteye bile gitmedim. Nerede nasıl davranılır bilmiyorum. Bir yere gittiğimizde nasıl konuşacağımı bilmem. Kabul et Cüneyt. Ben sana göre değilim.
Yazık. Eğer sana bunları düşündürttüysem hayvanın tekiyim ben.
Hayır. Sen bir şey yapmadın.
Bana bak. Gözlerime bak. Benim gözüm senden başka kimseyi görmüyor. Nerede ne yaptığın, ne okuduğun umurumda bile değil. Ben seni seviyorum. Seni sen olduğun için seviyorum.
Hazırlandın mı şimdiden?
Hı hı.
Daha vakit var. Cüneyt bir saate anca geçer kulübe.
Erken çıkmam lazım. İşimi şansa bırakamam. Cüneyt'in beni bir an önce fark etmesi lazım.
Doğru, haklısın.
Osman, oğlunun beslemeyle evleneceğini öğrendi mi?
Bir şey duyduğunu sanmıyorum. Duysa çoktan kıyamet kopardı.
Duyursana o zaman kopsun kıyamet.
Peki, duyurayım. Sonra Osman'la Cüneyt birbirine girsin. Cüneyt de Feride'yi alıp basıp gitsin, ha?
Doğru. Neyse tamam, görüşürüz şirkette.
Hmm. Hmm.
Hmm.